Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu Silivri'den hepimize umut ve mücadele dolu bir mesaj gönderdi. O, kendisine inanan, geleceğe umutla bakan, demokrasiye sahip çıkan ve ülkesini seven herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı öncesinde ay yıldızlı bayrağımızla yaşadıkları sokakları, evleri süslemesini istedi. Ne olursa olsun bizim için çok özel olan bugünü yine büyük bir sevinç ve coşkuyla kutlayacağız. Bayramımızı bayram gibi kutlayacağız. Atatürk'ün dediği gibi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu güzel emanete hep birlikte sahip çıkacağız. Bugün bayrağımızı gururla balkonlarımıza asarken vatanımıza, çocuklarımıza ve milletimize olan sevgimizi bir kez daha göstereceğiz. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun çağrısı ile Buca'mızı gelincik tarlasına çevirmek için tüm hemşerilerimizle hep birlikte balkonlarımızı ay yıldızlı bayrağımızla donatıyoruz. Yaşasın 23 Nisan, yaşasın ulusal egemenlik.